Evet arkadaşlar, PES Ligi 27. maçta tekrardan birlikteyiz. Evet, liderlik tablosunda birinciliğimizi koruyoruz. Şu anda evet, sakatlıklarımız mevcut. Şu anda oynayan oyuncularımızda herhangi bir sakatlık yok. Çift forvet oynayacağım. Salih Uçan. Salih Uçan tam göbekte kalsın aslında. Camre forvette oynayabilir. Batistuta sakat. Kolman kötü durumda şu anda. Kolman da sakat. Evet, bu şekilde maça çıkalım. Sakatlıklarımız var çünkü. Ve maç başlasın. Saint Ragler'le oynuyoruz. Evet, maç başlamak üzere. Ve maç başladı. Evet, rakip takım oyuna başladı. Şimdi Camre geldi. Orada Bekir aldı. Bekir Camre'ye attı ama kaptırdı. Şimdi orada evet, havalandırılan top var. Gökhan alandan geçti. Yapamadı ama şimdi aldı Gökhan. Oraya attı. Navi'den Viego'ya. Viego'dan şimdi Stoa. Sto aldı topu, sürüyor Sto. Sto şimdi ilerliyor Sto. Pasını attı Musa Sow'a. Musa Sow arkadaşını kazandıramadı. Şimdi Camre'de, ondan Özer'de, Özer'den Musa Sow. Şimdi offside. Offside. Çok geç attı Musa Sow pası. Bekir kafa topunu müthiş attı. Musa Sow topu şimdi aldı. Musa çekti. Musa Camre'ye attı, kazandıramadı. Oraya attı, kazandıramadı Musa Sow. Şimdi Alverini offside olması lazım. Oynayın dedi hakem. Bekir geliyor oraya. İçeriye doğru yenilecekler. Bekir geldi. Dikkatli olmak lazım.
Şık bir vuruş ama gol olmadı. Şimdi Volkan topu attı. Volkan şimdi Almeli'nin önünde bir boşluk var Almeli'nin. Almelin Salih'e kazandırdı. Salih'ten sonra şimdi evet Viego köşeye dışı topu Viego. Viego korner. Almelini şimdi kullanacak topu. Almelini kullandı. Musa Sow vuramadı. Musa Sow vuramadı. Şimdi top Salih Uçan'da. O tam tersi gördü. Camre, Camre, Camre. Şimdi arkadaşlar aradı. Musa Sow. Sto attı. Sto ve gol. Sto ve gol. Harika bir gol Stoch'tan. Çok başarılı bir gol oldu. 1-0 öndeyiz. Evet. Miroslav Stoch harika bir gol attı. Şimdi Almelini aldı topu. Almeni'den Musa Sow'a. Musa Sow. Şimdi etrafında döndü Musa. Yanına gelecek arkadaşlar aradı. Çok yalnız kaldı Musa. Şimdi Camre attı. Camre sağ ayağıyla olmadı. Camre sağ ayağıyla vurdu ama olmadı. Evet, şimdi atış kullanılıyor. Salih Uçan. Salih Uçan Camre yakaladı topu. Musa Sow. Musa Sow şimdi Camre. Camre Viego. Viego. Sert bir hareket var orada. Viego sakatlık geçiriyor. Sakatlık geçiriyor ama ön direk, ön direk arkada. Oo. İnşallah Viego'nun kötü bir sakatlığı yoktur. Şu anda oyuna devam ediyor Viego. Salih. Salih orada müthiş kafa topunu aldı. Şimdi Musa Sow, Musa Sow, Musa Sow arkadaşına kazandıramadı. Arkadaşına kazandıramadı maalesef. Şimdi Almelini Şimdi Almelini'de top. Almelini Sto attı. Sto'dan Viego'ya. Viego'dan Camre'ye. Camre'den şimdi Özer'e. Özer. Orada Musa Sow var. Musa Sow kafaya vuramadı. Evet, ilk yarıda 1-0'lık üstünlüğümüz. Evet, oyun planına bakalım. Oyun alabileceğimiz oyuncular varsa değişiklik yapmak istiyorum gerçekten. Şu anda diğer bütün oyuncularımız sakat. Kolman oynayabilir. Bekir'le değiştirelim Kolman'ı. Ancak iki değişiklik yapabiliyoruz. Onu da yapalım. Evet, Camre.
Şimdi Kolman. Kolman'dan Orhan Şam'a. Orhan attı, top geçmedi. Şimdi Kolman oraya geldi. Topu kurtardı. Musa Sowa, Musa Sowa Salih'e. Salih'ten Viego'ya. Viego'dan şimdi Sto. Şimdi arkada Almerini pas istedi. Sto tekrardan çıktı. Bir boşluk buldu. Sto. Orada rakibine geçemedi Sto. Salih Uçan şimdi rakibinin peşinde. Alamadı topu. Tehlikeli. Nohu'ya kazandırdı. Nohu'ya Musa Sowa, Camre'ye. Camre'den şimdi Musa Sow. Tekrardan pas Viego'ya. Viego döndü vurdu. Olmadı. Döndü vurdu olmadı top. Şimdi uzaklaştırılacak mı? Orada Salih kafa topunu alamadı Salih. Evet şimdi Salih Uçan Özer Hurmacı'ya. Özer şimdi Camre'ye attı, geçmedi. Camre'ye attı, geçmedi ama orada Viego alabilirdi topu. Nuhi aldı. Şimdi Viego topu sürüyor. Viego topu sürdü. Attı pasını ama geçmedi. Şimdi Salih geldi orada. Salih Uçan. Viego şimdi havalandırılan top. Almerini. Rakip oyuncu oradan çıktı. Nuhi orada. İçeriye atılan top. Kolman. Korner. Evet. Şimdi Zatojo. Ondan da dikkat etmek lazım. Out. Evet, Kolman topu aldı. Orhan Şam'a. Orhan Şam'dan şimdi evet Camre şimdi Sto atmak istedi, geçmedi. Camre Sto atmak istedi, geçmedi. Şimdi Kolman orada. Ters attılar Özer. Şimdi Orhan Şam takılacak peşine. Orhan Şam geldi. Orhan topu aldı Orhan ama faul yaptım diyor hakem. Şimdi evet atış kullanıldı. Tehlikeli ama yok. Evet. Şimdi Almerini aldı topu. Almerini'den Stoa. Stoa'dan Viego'ya. Viego'dan şimdi Camre'ye. Camre'den şimdi Özer'e. Özer ortası gelecek. Bastık ama.
Orta gelmedi maalesef. 84. dakikadayız. 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor. Evet. Maçların artık bizim olması lazım. Şimdi Sto aldı topu. Oho, orada faul mü yaptık ya? Offside'miş. 87. dakikayız. Evet. Şimdi Orhan Şam Viego'ya attı. Viego orada Sto'u gördü. Sto şimdi kendi etrafında çekti topu. Tekrardan aldı. Şimdi Musa Sow, Musa Sow'dan Sto, Sto'dan Musa Sow'a, ondan Salih Uçan'a, Salih Uçan'dan Özer'e, Özer'den Camre'ye, Camre'den orada Musa Sow'a atmasını beklerdik ama geçmedi herhalde. Evet ve maç bitti. 1-0 kazanıyoruz bu maçı. Ligde galibiyet serimize devam ediyoruz. Gerçekten ligde çok iyi ilerledik. Evet, ligdeki yerimize bakıyoruz şimdi. Evet, 56 puanla birinciyiz. En yakın rakibimizin 52 puanı var. 4 puan farkla şu anda birinciliğimiz devam ediyor. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek üzere.